Evet arkadaşlar, bugün Kim Milyoner Olmak İster oynuyoruz. Halk arasında espriden anlamayan, bilgi sahibi olmayanların kafasından geldiğini söylenen ses hangi sözle ifade edilir? Tın tın, vız vız, pır pır, şıp şıp. Tın tın. Evet arkadaşlar, bildim. İnsanlar klişe olarak hangisini havuza atarak dile getirirler? Kağıt gemi, bozuk para, zar, çiçek. Bozuk para olabilir. Mesela bir tane şeye atıyorlardı ama kağıt gemi de olabilir. En iyisi burada şehirci jokerimi kullanmalıyım. Şehirciler bilir. Evet, bozuk paraymış, doğru bilmişim. Politik ve sistem karşıtı sözlere sahip müzik türlerinin geneli hangisine isimle anılır? Punk, protest, pop. Evet, burada Einstein'ı aramak istiyorum. Cevap C'ymiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü soru. Yapılışı zor olan yemekler daha basit şekilde yapıldığında adının önüne hangisi getirilir? Hayali, terbiyeli, şakacı, yalancı. Yapılışı zor olan yemekler daha basit şekilde yapıldığında hangisi getirilir? Bunu kullanalım. Terbiyeli. He. Aa, bunu kullanalım. Evet. Hazırım. Bunu seçiyorum. Yemekle aram pek yok zaten benim arkadaşlar. Yani en azından yapma konusunda. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bugün de 1000 TL kazandık. Güle güle.